on dördüncü testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz gene. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derece, suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Özdeş ısıtıcılar kullanılarak K düzeni ve L düzeni ile şekildeki gibi bir deney yapan araştırmacı birinci kap ve ikinci kapta biriken sıvı miktarlarına e, zamana bağlı olarak değişim grafiğini bize aşağıdaki gibi çizmiş. Düzeneklerde başlangıçta eşit miktarda alkol su karışımı olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım, sıfır ve T zaman aralığında K ve L düzeneğinde buharlaşan sıvı miktarları eşittir diyor. Şimdi özdeş ısıtıcılar kullandığımıza göre bizim dolayısıyla burada özdeş ısıtıcılar eşit miktarda ısı verecek ve buharlaşan sıvı miktarlarının aynı olması gerekiyor. Grafikte baktığımızda da kaplarda yoğuşan sıvı miktarlarının da aynı olduğunu görüyoruz bu aralıkta. Doğru, bunu aldım. Zamanla K düzeneğindeki soğutma suyu ısındığı için yoğuşma yavaşlamış olabilir diyor. Şimdi özdeş ısıtıcılarla biz bunu ısıtıyoruz. Burada birikme miktarlarının düzenli olarak aynı gitmesi gerekiyor. Ama dikkat ederseniz burada T zaman aralığından sonra yavaş yavaş aradaki fark açılıyor. Yani bu birinci kaptaki yoğuşan sıvı miktarının azaldığını bana söylüyor. E, bu da yukarıdaki soğutucu sistemin içerisinde bulunan suyun ısınmasından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü aradaki bu sıcaklık farkı oradaki yoğuşma miktarını etkiliyor. O zaman bunu da söyleyebilirim ben. Aldım. üç. altı T anında K düzeneğinin ısıtma kabında alkol biterken L düzeneğindeki alkol bitmemiştir diyor. Şimdi altı T anına baktığımızda K'da evet yedi T'de herhangi bir değişiklik yok. Demek ki artık buradaki buharlaşma bitti diyebilirim. Ancak L kabına baktığımda bakın altı T'de de biriken sıvı ile yedi T'de biriken sıvı miktarı aynı. Demek ki burada da bir yoğuşma olmadı. O zaman buradaki buharlaşması gereken alkolün ben bittiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla burada bitmemiştir dediği için doğru bir ifade. Yani hem K hem L düzeneğindeki iki düzenekteki de alkol miktarının da bittiğini söyleyebilirim. Çünkü her iki düzenekte de altı T ve yedi T zaman aralıklarında biriken sıvı miktarlarında herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla bu gitti. Çünkü burada bitmemiş diyor. Cevabımız bizim bir ve iki B şıkkı. K, L ve M maddelerinde yer alan toplam atom sayısı ve atom çeşidi grafikte bize verilmiş. K, L ve M molekülleri şıklardaki modellerle eşleştirildiğinde hangi şıktaki molekül boşta kalır diye bana soruyor. Şimdi K'ya bakalım. K'da toplam üç atom varmış, farklı iki çeşit varmış. O zaman üç atom farklı iki çeşit, şu K olabilir. L'ye bakalım. Toplam beş atom, iki farklı çeşit. beş atom, iki çeşit. Bu da L olabilir. Üçüncüsüne baktım.
İki tane atom, tek çeşit. O zaman bu da M. Burada şu C'deki gibi herhangi bir molekül bize verilmemiş grafikte. O zaman cevabımız C şıkkı. Geri dönüşüm, kullanım dışı kalan atık malzemelerin çeşitli işlemlerden geçirilerek ham maddeye dönüştürülmesi ve tekrar imalat sürecine kazandırılmasıdır. Yeniden kullanım, kullanım ömrü dolmuş ürünlerin ham maddeye dönüştürülmeden farklı bir amaçla kullanılmaya devam edilmesidir. Yani geri dönüşümde ham maddeye dönüştürüyoruz. Yeniden kullanımda ham madde yapmadan farklı amaçlarla biz bunu kullanabiliyormuşuz. Son dönemde çocuk oyun parklarının zemini belediyeler tarafından kauçuk karolar ile döşenmektedir. Bu kauçuk karolar atık araç lastiklerinin küçük parçalar haline getirilip sıkıştırılmasıyla elde edilmektedir. Verilen bilgiye göre atık araç lastiklerinden kauçuk karo elde edilmesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yöntem bakımından benzerlik gösterir diyor. Yani ham maddeye dönüştürmeden yeniden kullanacağız. Ham madde olmadan farklı bir amaçla kullandığımız şeyi arıyoruz. Bakalım. Plastik atıkların küçük parçalara ayrılıp gerekli işlemler sonucunda işlenebilir ham madde haline getirilmesi. Bak ham maddeye getiriyorsun, bu geri dönüşüm, yeniden kullanım değil, gitti. Atık camların sınıflandırılıp küçük parçalara ayrıldıktan sonra fırınlarda eritilerek işlenebilir cam haline getirilmesi. Bakın burada da ham madde haline getiriyorsun. Yani ilk haline getiriyorsun. Gitti. Atık kağıtların kalitesine göre tasnif edilip küçük parçalara ayrılmasından sonra havuzlarda kağıt hamuru haline getirmesi. Bakın kağıt hamuru haline getirmek de ham maddeye dönüştürmektir. Gitti. Yoğurt kaplarının büyüklüklerine göre sınıflandırılıp temizlendikten sonra bitki yetiştiriciliğinde saksı olarak kullanılması. Bakın burada bir ham maddeye dönüştürmüyorsun. Temizliyorsun ve farklı bir alanda bunu yeniden kullanıyorsun. O zaman yukarıdaki örneğe uygun. Cevabımız D şıkkı. Tabloda bazı elementlerin farklı dillerde yazılışları bize verilmiş. Bilim insanlarının yazı dilindeki farklılıklardan dolayı yaşadıkları sorunu çözmek için aşağıdaki çözüm yollarından hangisini geliştirmesi en doğru olur diye bana soruyor. Şimdi elementlerin farklı dillerde söylemleri ve yazılışları birbirinden farklı olabilir. Ancak elementlerin sembolleri evrenseldir. Yani tüm dillerde semboller aynıdır. Dolayısıyla buradaki e, iletişimi kolaylaştırmak için biz elementleri sembollerle gösteriyoruz. Bakalım bunu hangi şık bize söylüyor? Bütün dilleri öğrenmesine gerek yok. Ortak bir dil kullanarak araştırma ve yayımlama yapılması. Ortak bir dile de gerek yok. Sadece sembollerin ortak, evrensel olması yeterli. Sadece birbirine yakın coğrafyada yaşayan bilim insanlarının ortak bir dil geliştirmesi, hayır, evrensel olması gerekiyor bunun. Elementleri ortak bir sembolle göstererek herkesin bu sembolleri kullanması, doğru cevabımız D şıkkı.
K ve L kaplarında yüz mililitre yirmi santigrat derece sıcaklıkta su bulunmaktadır. Bu kaplara aynı anda iki yüz gram tuz ekleniyor. K ve L kapları özdeş karıştırıcılar ile aynı anda karıştırılmaya başlanıyor. Karıştırma süratinin zamana bağlı değişimi grafikteki gibi oluyor. Buna göre K ve L kaplarında çözünmeyen tuz miktarının zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani burada çözünmeden kalan tuzu bana soruyor. Şimdi incelediğimizde K kabında karıştırma hızım artmış bir yere kadar, sonra azaltmışım. Karıştırma hızını arttırıyorsam demek ki burada içeride çözünmeyen madde miktarının hızlı bir azalması gerekiyor. Çünkü karıştırma hızını arttırıyorsam ben daha hızlı bir şekilde çözünecek. Burada çözünmeden duran katı haldeki tuzun daha az kalması gerekiyor. Kontrol edelim. Şimdi grafiğe baktığımızda sıfır T anının başlangıcı tam bana gösterilmemiş. Yani T birden itibaren alabilirim. T bir T iki hız artmış. O zaman hızlı bir şekilde ineceğiz. T iki ve T üçte aynı hızda karıştırdığıma göre şuradaki çizginin düzgün bir çizgi olması gerekiyor. Tamam, bu olabilir. Sonra karıştırmayı yavaşlatmışım. O zaman buradaki çözünen tuz miktarı azalır. O zaman burada çözünme hızının da, yani orada kalan katı miktarının da daha fazla olması gerekiyor ilk duruma göre. Doğru, bu olabilir. Hemen bakıyorum. Burada gelmiş bak T bir T iki aralığıyla T iki T üç aralığında grafikte doğrusallık yok. O zaman bu yanlış. Aynı şekilde inmesi gerekiyor. Şimdi T üçte T üç T dört aralığında ben yavaşlatıyorum. Bundaki azalma miktarının şöyle gelmesi gerekirken bu dümdüz indirmiş. E bu da gitti. Zaten buradaki tuz miktarının artmasına imkan yok. Gitti. Cevap çıktı ama bir diğer kaba bakıp, yani L'ye bakıp emin olalım. Şimdi hemen bakıyorum sıfır bir pardon sıfır T bir aralığında biz ne yapmışız? Bunu hızlı karıştırmışız, sonra yavaşlatmışız. Yani T bir T iki T iki T üçte yavaş bir şekilde azalacak. Evet. Sonra hızlı karıştırdığın için daha hızlı çözünecek. O zaman tuz miktarının hızlıca azalması gerekiyor. Evet, hızlıca aşağıymış. Emin olduk, diğerine de bakarak A şıkkı. Fen bilimleri öğretmeni maddenin ısı ile etkileşimi konusuna yönelik su ve alkol kullanarak laboratuvarda bir deney yapmış. E, bu bilgilere göre öğretmenin hazırladığı deney düzeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkene bağımsız değişken denir. Deney sırasında bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkenlere, yani bundan etkilenene bağımlı değişken denir. Deney sırasında kontrolümüzde kalan miktarı değişmeyen, yani sabit tuttuğun değişkenlere kontrol değişkeni denir. Hemen bakalım, gözlem sonuçlarına göre öğrenciler ve öğretmen deneye ait değişkenleri aşağıdaki gibi bize belirtmiş. Bağımsız değişkenimiz temas yüzeyiymiş. Ha, o zaman şuna bakacağız biz. Temas yüzeyleri birbirinden farklı, diğer tüm özellikleri aynı olan bir düzenek kurmam gerekiyor benim. Ee, burada iki farklı e, deney kabında sadece temas yüzeyinin birbirinden farklı olması gerekiyor. Şimdi şunu götür. Temas yüzeyi dediğimiz küp şeker, toz şeker. Şunu da götür.
Şimdi şuraya bakalım. Toz şeker, küp şeker, tamam. Burada ikisini de küp şeker vermiş. Götür, sıcaklıkları farklı. Burada sıcaklığın etkisini araştırıyorsundur. B şıkkına bak. Toz şeker, küp şeker. Madde miktarları aynı, on gram on gram. Su miktarları aynı, sıcaklıkları aynı. Evet, tek değişen temas yüzeyi. Dolayısıyla bizim bu araştırmada kullandığımız deney düzeni B şıkkındakidir. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüme kadar kendinize iyi bakın.